Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının kim olacağına ilişkin tartışmalar sürerken C H P ve İYİ Parti ayrışma yaşıyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu çok adayla seçimlere girilmesini istiyor. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ise Millet İttifakı'nın tek adayla seçimlerin ilk turuna katılmasından yana. iki bin yirmi üçteki Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi Millet İttifakı'nın kimi aday göstereceğine ilişkin belirsizlik sürüyor. İttifak ortakları C H P ve İYİ Parti liderlerinin farklı yönlerdeki açıklamaları yaşanan ayrışmayı gözler önüne seriyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ortak karar alınırsa aday olacağını söylemesinin ardından geçtiğimiz haftalarda çok adaydan yana olduğuna ilişkin bir açıklama yaptı. Bir televizyon yayınında Millet İttifakı olarak birden fazla adayımız olabilir dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ise Cumhurbaşkanlığı seçimine ilişkin ilk tura Millet İttifakı'nın tek adayla girmesi gerektiğini belirtti. Bir gazeteye verdiği demeçte "Ben tek adayla gidilmesinin faydalı olacağını düşünüyorum" ifadesini kullandı.